Teknovasyon ARGE'den herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Denizli, Çivril, Gürpınar Mahallesi'ndeyiz. Eftalya Restoran'ın önündeyiz. Buraya yirmi altı kilowatt bir Tomatek ısı pompası kurulumunu San Burkaz bayimizle beraber gerçekleştirdik. Burası dağda bir güzel bir restoran. Burada doğalgaz tesisatı yok. Haliyle nasıl ısınması lazım? Kömür kazanıyla ısınmaz. Ama artık böyle bir teknoloji var, ısı pompası. Bunun adı ısı pompası. Isı pompası doğalgazın olmadığı yerlerde rahatlıkla doğalgaz konforunda ve doğalgazdan yüzde yirmi daha aşağı bir fiyatla ısı pompasıyla ısıtabilirsiniz. Bu restoranın içerisi altı yüz metrekare ve yerden ısıtma. Yalıtımı çok iyi olduğu için burada tek bir cihazımızı yirmi altı kilowatt ile ısıtabiliyoruz. Yani buna biz de başta bir şaşırdık, yapabilir miyiz diye. Evet, yaptık ve oldu. Çok da güzel şu anda ısıtıyor içeriği. Sizin pompanızın kapasitesi nedir, ısıtabilir mi diye söyleyen müşterilerimize bunu referans olarak çekmek istedim. Teknovasyon ARGE'yle kalın, bizimle kalın, güvende kalın.